Remzi, bırak artık şu oyunu. Kaldır kafanı biraz. Alışverişe falan gidilmesi lazım. Kadriye sen de beni bırak ya. Bir dokunma. Zaten sabah beri Necati'yi yeniliyorum. Uf Remzi uf. Bir kere de bizimle ilgilensen şaşıracağım yani. Baba ben arkadaşlarla buluşacağım. Para lazım. Şu anda müsait değilim kızım. Ya baba az da olsa bir şey ver işte, yanımda bulunsun. Annenden iste. Onda bir sürü bozukluk vardı. Tamam baba. Anne bozukluklar sendeymiş. Babam öyle söyledi. Dışarı çıkacağım da. Zaten bende bozukluktan başka ne olur ki? Tamam kızım tamam. Ben sana veririm merak etme. Baba yeni bir oyun çıkmış. Ondan alacağım. Para lazım. Az önce Canan'a da belirttim Şakir. Şu anda üzerimde nakit yok. Üf baba ya. Baba topum patladı. Yok Şakir. Baba tabletim bozuldu. Para lazım. Bozuk yok Şakir. Baba ayakkabılarım eskidi. Şu anda alamam Şakir. Bu. Yanımda yok Şakir. Kılıç düellosu? Hayır. Uzaya çıkmak? İmkansız. Yeni bir sweatshirt? Kurtarmıyor. Necati abi bu böyle olmayacak. Ne zaman para istesem babam hep yok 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 diyor. Topum patladı, sweatshirt'üm yırtıldı, ayakkabım eskidi. Ee Şakir, planın nedir o zaman? Ben de çalışacağım artık. Sen daha küçüksün Şakir, ne iş yapabilirsin ki? Bilmiyorum Necati abi, bir şekilde para kazanmam lazım. Acaba ben de YouTuber mı olsam? Oo Şakir, onun için bayağı bir ekipmana ihtiyacım var. Nasıl yani? E kamera, mikrofon, kameraman, çekim yapacağım malzemeler. Hepsi çok pahalı. O yüzden sana faydası olacak daha acil bir iş bulman lazım. Hmm, anladım Necati abi. İyi o zaman biz de başka iş araştırırız. E iş görüşmelerine nasıl gideceksin Şakir? Bayağı yürüyerek. Hayır yani bu kıyafetle iş görüşmesi olmaz. Daha karizmatik, daha güven verici, daha güzel bir kıyafete ihtiyacım var. Onu nasıl yapacağız Necati abi? E beraber alışverişe gidelim o zaman. Benle birlikte gelir misin? Gelirim tabii Şakir. Aa ne demek, ayıpsın yani. E peki madem, hadi gidelim o zaman. Bak çok güzel bir mağaza değil mi? Ben daha önce kıyafetlerimi buradan almıştım. Hakikaten Necati abi çok havalı bir butikmiş.
Buyurun efendim, size nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar. Biz Şakir'e göre güzel, karizmatik, sağlam bir kıyafet istiyoruz. Artık büyüdü, çalışmak istiyormuş. Oo, tebrik ederim delikanlı. Elimde tam size göre bir kıyafet var. İsterseniz hemen deneyebilirsiniz. Nasıl olmuşum Necati abi? Şakir, çok güzel olmuşsun. Dur çekileyim de şöyle aynaya bir bak, kendini gör. Gerçekten çok güzel olmuşum. Annem görse benimle gurur duyardı. Ama bu çok pahalıdır herhalde. Paramız yetecek mi? Merak etmeyin efendim. Bedeni küçük olduğu için zaten elimizde kalmıştı. Fiyatı gayet uygundur. Tamam Necati abi, bunu alalım o zaman. Yalnız bir sorunumuz var Şakir. Ne oldu Necati abi? E ben de istiyorum aynısından. Var var efendim. Büyük bedenler elimizde mevcut zaten. Buyurun. Hemen size de giydirelim. Nasıl olmuşum Şakir? Hazır gelmişken ben de bunu alayım diyorum. Ne dersin? Hem düğün dernek mevsimi de başladı. Oo, yakışıklı yakışıklı her yere giderim artık. Necati abi çok güzel oldun. Yan yana çok uyumlu olduk yani. Tamam hanımefendi, ben de bunu alıyorum. Şakir, bence hiç üzerimizden çıkartmayalım. Böylece gidelim. Ne dersin? Olur olur Necati abi. Hem de süper olur. Buyurun efendim, hoş geldiniz. Evladım şuradan bana bir kilo domates, iki tane süt, bir paket de yumurta verir misin? Tabii efendim, hemen paketliyorum. Buyurun efendim, siparişleriniz hazır. Sen yeni mi girdin bakayım buraya? Evet efendim. Hayırlı olsun. Çalışkan gençleri pek severim. Hadi sana kolay gelsin. Zaptiri zop top zaptiri zop top zaptiri zop top zop. Şakir, ne arıyorsun sen burada? E işe girdim işte Necati abi. Markette mi işe girdin? Evet Necati abi. Henüz daha tam yetişkin olmadığım için birkaç saat çalışacağım. Ne? Ama Şakir. Ne oldu Necati abi? Niye şaşırdın? Bu kıyafet burası için hiç uygun değil ki.